Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hava aşırı rüzgarlı, umarım sesim geliyordur. Ben bugün, bugün ne? on sekiz mi? on dokuz. on dokuz Haziran Pazartesi. Bugün Blanes'e gideceğim. Ama bilmiyorum, hava kapalı, rüzgarlı. Bu bir tık modumu düşürdü de. Neyse, sorun değil. Arkadaşlar Blanes'e geldim şimdi. Yani şey, trenden indim. Zaten iki durak falan gidecektim. Çok uzak bir yer değil. Ama <laughs> hiç hayal ettim. Ya bilmiyorum, zaten şu an daha yeni trenden indim de. Sahile doğru falan gidelim. Bir de botanik bahçesi varmış.
Hospitalet de Llobregat. Via u, tren accessible.
Oraya gideceğim.
R u.
Bilmiyorum, gidiyorum.
Hospitalet de Llobregat.
Hiç navigasyona falan bakmadan ee, gidiyorum öyle. İnsanları nereye gidiyorsa ben de oraya gidiyorum. Nasıl bulurum bir şekilde. E, bu arada ben saçımın önünü kestim yine. Her yıl yaptığım hatayı tekrar yaptım. Neyse. Birincisi hata, ikincisi tercihtir. O yüzden tercih diyelim. Etraf göstereyim. Şurada fabrika gibi bir şey var. Hiç sevmem şehir içinde. Baya böyle <laughs> bağ yolu gibi bir yerden gidiyoruz şöyle. Ay yağmur falan atmaya başladı. Az az yağmur atıyor. Hava gürlüyor falan. Gelmeden önce de hava durumuna bakmıştım dün. Ve hani gayet şey gözüküyordu. Güzel gözüküyordu. Şimdi bir yeri gördüm. Orayı göstereceğim size. Benim gitmek istediğim yer orası olabilir. Emin değilim. Ya neyse, ben bir navigasyona bakacağım ya. Yanlış gidiyorum galiba. Şimdi arkadaşlar şu karşıyı görüyor musunuz? Benim gitmek istediğim yer orası olabilir. Sonunda geldim sahile. Ve ben burayı çok da beğenmedim. Bunu beğenmememde e, havanın kapalı olmasının etkisi yüzde altmış falan. Neyse, bilmiyorum. Gerçi şey yani şu geldiğim yolu falan beğenmedim. Ama bilmiyorum, bir bakarım. E, neyse giderken de söylerim buraya puanımı. Benim <laughs> puanım çok önemli ya. Ay durun, nereden gideceğim? Şuradan gideyim. Bir göstereyim size. Ya fotoğraf şurası, şu yukarısı mı acaba? Fotoğraflarda çok güzel böyle işte görünen bir yer vardı. Orası neresi bilmiyorum. Ay mal gibi şöyle yol şeyin içinden geçtim. Şun, şuradan geçtim.
Bakalım. Ay, ördek mi var denizde? Burası sahili. Hiç kimse girmiyor sahil denize şu an. Durun bir ben şey... Ay. Hava, gök gürültüsünü duyuyor musunuz? Neyse şurada bir kafe var. Ben bir oraya gideyim. Bakayım. Ya da tamam ya, benim çıkmak istediğim yer. Arkadaşlar nereye gitmek istediğimi de bilmiyorum. Bakın şu tepede şurası var ya. Kale gibi. Oraya gitmek istiyor olabilirim. <laughs> Yani o fotoğraftaki yerin neresi olduğunu bulmaya çalışacağım şimdi. Şurasının hani böyle... Neyse bir bakacağım. Yağmur da hızlandı bu arada. Şimdi arkadaşlar geldim. Oturdum bir yere. Ya ben sanırım geri döneceğim. Çünkü ya benim gitmek istediğim yer bir tepeye çıkıyorsunuz, tamam mı? Yani bayağı tırmanıyorsunuz falan. Oraya gitmek istiyorum ama şu an yağmur hızlandı. Ve mahsur falan <laughs> kalırım. Ben yani ne bileyim. Daha başka bir gün gelirim diye düşünüyorum. Çünkü yani aslında mesela deniz sakin olsa böyle yağmurda denize girmek tatlı olur ama deniz de çok dalgalı. Hem üzerimi ıslamak istemiyorum şu an. Öyle. Neyse oturuyorum bakalım. Birazdan gideceğim herhalde. Bilmiyorum, burada da oturabilirim. Neyse. Kapatıyorum, görüşürüz. Pazar var. Ee, şimdi buraya mesela salı günü Santa Susanna'ya kuruluyor. Çarşamba şeye e, neydi? Ka- Calella'ya kuruluyor falan. Şimdi bakalım. Pazar fiyatları. Mesela bikiniler ne kadarmış? Bikini takımları on üç euroymuş. Şimdi bakalım. Mesela pazarlık yapın böyle bir pazara gelirseniz. Ben şu çantayı, bu dediğim çantayı adam kırk euro dedi. Ben pazarlıkla on beş euroya aldım. Sonra hem pazar vlogu olsun bu.
Şöyle bakalım, çantacı var burada. Şunlar mesela altı euro. Çantalar beşer euro. Şu par parça altı euro. Aynı bizdeki böyle, ay sorry. Salı çarşamba pazarları gibi. Şunlar on euro. Hmm, şunlar on iki euro. Şunlar yirmi euro. Şunlar on beşer euro.
Ha subir, ha subido.
Şu pantolon yedi euro. Şu dokuz euro.
Si, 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 si. Ah oui, si, si. J'ai lâché cinq euros.
Şortlar beş euro. yedi euro. Tişörtler beş euro. on beş euro. Şu yelekler on euro. Şu elbiseler yedi euro.
No la han metido aquí.
Lastikli çarşaf beş euro. Şöyle havlunun tanesi dört euro. Bunda da çocuk kıyafetleri falan var.
We staan nu daar zo te kijken. Oh ja, ik zal even...
Ha bak bu, burası üç euroymuş. Ay. Burası üç euro. Burası kalabalık. Durun bir buraya bakayım ben. Oraya ya, bayağı böyle bir karıştırmak gerekecek falan. Mesela şu elbiseleri ben bayağı beğeniyorum. on euro bunlar. Şöyle göstereyim. Şunlar on beş euro. Bence çok tatlı yazlık elbise.
¿Cuánto vale por un año?
Şöyle. Şunun karşıdakiler yedi euro. Burada mesela şu elbiseler on iki euro. on euro. Pantolonlar altı euro. Pantolonlar sekiz euro. Şurası da herkes buraya da bakıyor. Burası ayakkabıcı, terlikçi. Bunlar da on üç euroymuş. Şöyle göstereyim. Bunlar on üç euro.
Şu havlular da üç buçuk euro. yüzde yüz pamuk yedi euro. Burada böyle daha keten, şu on altı euro mesela, daha keten falan şeyler var. Mesela şurada ikisi beş euro. Şunlar beş euro. Şu şortlar üç euro. beş euro. üç euro, beş euro, üç euro, beş euro. Arkadaşlar güzel bir şeyler bulabilirsiniz. Mesela o biraz önceki baktığım üç euroluk yerde de. Ee, ama böyle bayağı bir karıştırmanız gerekiyor. Bir de hani mesela şuradaki elbiseler on üç euro. Burada on euro şapkalar, hoparlör falan var. Burada oyuncakçı. Burada da mesela şu şurası on euro, şurası üç euro. Sorry. Mesela beş euro, sekiz euro. Bir, bir tanesi üç euro, iki tanesi beş euroymuş. Sorry. Dediğim gibi gerçekten böyle hani bakarsanız bence güzel şeyler bulunur. Ama şu an hiç uğraşmak istemiyorum. Burada takıcı var. Burada on iki euroymuş mesela. Bunlar yedi euro, on euro. Şu şortlar mesela üç euro.
Hello, hello, hello.
Hi. Hadi. Yes. Abi her yerde mi influencer olur bir insan? Bunlar on beş euro. Bunlar bir tık daha pahalı.
Şunun bir benzerinin farklı rengini. Bak mesela burada kaç para? on euro. Ben Deniz'de çarşamba pazarından kaç paraya almıştım? yetmiş beş liraya mı ne almıştım? Şu gömlekler otuz beş euro. Pa- neye bu kadar? üç buçuk euro mu acaba? Bunlar otuz euro. Polo falan yazıyor da. Şunlar beş euro. yedi euroya var. altı euroya var. Ya kalabalık olan yerler genelde üç euro falan. Burada da bikiniler var. on iki euroymuş. Şunlar da on iki euro. iki euroya bir şeyler var. Şunlar da üç euro. Elbiseler on euro. Şunlar, şunlar on iki euro. Plaj havluları var on beş euroya. sekizer euro. Aa bak bu kal-, bu güzel. Bu güzel ve sekiz euro. Bakın şurası böyle pamuklu, bu tarafı da iki kat. <clears throat> üç eurolukları var bunların. sekiz euro. Aa, bak bu çok güzelmiş. Hem kalın böyle, ince de değil. Şunlar beş euro. Bunlar şeyde Barcelona'da sahilde falan veya diğer sahillerde de çok satıyorlar ama orada kaç para bilmiyorum, hatırlamıyorum. Burada beş euroymuş. Büyük şey, e, örtüler. Burada terlikler, ayakkabılar var. Kaç paraymış? Bunlar yirmi euroymuş. Şöyle elbiseler sekiz euro.
İkisi beş euro magnetlerin. Bence pahalı. Yani ıı, ha bak bunlar çok tatlı. Şunlar. Bunlar bayağı tatlı, güzel. Ama çünkü, ya magnetler pahalı diyorum çünkü ne bileyim Barcelona'nın içinde bir euro falan. Şunlar on iki euro. Burada da kulaklık, saat falan var. Şunlar altı euro. Daha da yeni yeni kuruluyor pazar. Şimdi takı bakalım. Hola. Şu on sekiz euro. Tamam güzel de bez çanta yani. Şu yastık kılıfları bir euroymuş. Aa, bu, bunu alsam mı ya ben? Arkadaşlar ben galiba bir tane yastık kılıfı alacağım. Bir, bir kırlent kılıfı. Şunu. Ben bunu alacağım. Ya almadım ama <laughs> nedense çok alasım geldi. Çok tatlıymış gömlek. on beş euro. Ya az. Arkadaşlar ben onu alacağım ya. Alacağım. Ne istiyor? Çok karar veremedim. Aslında ne bileyim benim bir felsefem vardır. İki kere düşündüğüm şeyi almam genelde. Ama ne bileyim almak istedim. Şunlar on euro. Bunların da tanesi burada, burası da üç euro. iki tanesi beş euro. Şu pantolonlar altı euro. Şurası beş euro, üç euro. Şu elbiseler çok güzel ya.
Şunlar üç euro. Ben bir tane şundan alacağım ablama da. Şunu beğendim. Ay, neyse dönüşte alayım. Şimdi video çekiyorum. Şu tişörtler üç euro. Bunlar, şuna bir bakayım. Böyle şey, ıı, ne bileyim, plajdan çıkınca bikinin üzerine falan giymek için güzel bence. Neyse. İhtiyacım yok şu an. Bunlar da üç euro. Şunlar altı euro. Şunlar on üç euro. Burası da üç euro. Ay şu çanta o kadar yordu ki beni, anlatamam size. Şunlar on euroymuş. Şunlar on iki euro. Şunlar yedi euro. Şurası üç euro. Şurası iki euro. Ay bakın o elbiselerin şeyleri var. yedi euro. Buradan seçiyorsun. Yok ya. Almayacağım. Evet. <laughs> Şu iki euroya çok güzel. Bunu alacağım. Aa, şuranın hepsi iki euroymuş. Şurası da beş euro. Durun bir ben onu aldım. bir euroya burada da yastık kılıfları var. Şu elbiseler on iki euro. Şunlar şöyle göstereyim. Burası da üç euro. on iki tane şu çorap dört euro. Şu çantalar onar euro. altı euro ya var. Ne? Şunlar on euro. Ay şu terlikler o kadar çok güzel. Şunlar on iki euro, on beş euro. Şunlar yirmi euro. Şunlar on euro. Şu on euro. Ay bunlar güzel.
Die jurkjes dat wij hebben. A mí es que me gustan, pero son bonitos, hombre.
Burada çoraplar falan var.
On peut pas, mon bébé.
Ya şu terlikler çok güzel. on euro bir de. Şunlar yirmi beş euro. Şimdi bir tane derici var.
Bitti gibi pazar. Şunlar beş euro. Aa, bitmemiş daha. Burada yastık yorgancı var. Burada da yine mayo bikini satılıyor.
Et d'ailleurs, attends, Audrey.
Gold Girls. Şortlar da güzelmiş. Şunlar. Burası tam öyle şey, e, Alaçatı look'u.
Eh, mon fils, mon petit, mon petit nounou.
Çekilsene ya. Sorry. Mal mal duruyor. Bunlar ne? Oha, şeye bak, bunlar şey, hmm, ne bunun adı ya? Şöyle şey, evin içine fıs fıs. Yuh. Hola. Şunlar beş euro. Pantolonlar. Ay şu deri şeyler çok kötü kokuyor.
Hmm, bitti. Bu kadar. Son olarak şu elbiseleri göstereceğim. Şunların da iki tanesi beş euroymuş tişörtleri. Bakın burada bunlar sekiz euro. Biraz önceki yerde on euroydu. Şunlar da sekiz euro. Ben şimdi şuraya gideceğim. Hava güneşli değil ama yağmur da yağmıyor. O yüzden nasıl gideceğimi de bilmiyorum da. Neyse bulurum bir yerden. Bir, bir şekilde şurada merdivenler falan var. Gidelim bakalım.